Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yeni haritalar geldi ve süper şehirden başlıyoruz arkadaşlar. Ve 3 kişi geldi arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar 2 tane Colt, bir tane Spike geldi arkadaşlar. Spike zıpladı arkadaşlar. <laughs> Gülerek zıpladı. Colt bence iyi. Bir tane de Spike. Bayağı iyiyiz arkadaşlar. Bence boss'u öldüreceğiz. Ve vurmaya devam ediyoruz. Colt. Arkadaşlar bu haritada Colt'la oynamanızı öneririm. Colt çok vurduğu için boss'u hemen öldürebilirsiniz ama canı çok az. Ondan boss'a çok yaklaşmamanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar hayır, Spike öldürme. Aa, zıpladı Spike arkadaşlar. Hadi tarayın boss'u. Hadi hadi öl boss. Çok az canı kaldı boss'un. Hadi ya. Bu bana zıpladı boss. Allah gelme boss. Bam. Allah ya kaçtı arkadaşlar. Zıpladı yani. Dırrrr. Dırrrr. Hayır. Hayır. Hayır gelme boss. Hayır. Hayır bombalama. Spike'la birlikte zıpladık arkadaşlar. Şu an bir tane bir şey kırmaması lazım arkadaşlar. Dediğim anda kırdı. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Sağ ateş ettim ama boss'a doğru ateş etti arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar anlamadım. Vur vur. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı boss'un. Şuraya gelmemesi lazım. Hayır gelme. Tamam oraya zıplasın. Gelme boss. Buraya gelirse çünkü işimizi bitirebilir. Kaybedebiliriz arkadaşlar ve kazanıyoruz arkadaşlar. Hadi. Tırrrr. Hadi vur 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 vur. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ve kazandık arkadaşlar. Tek ben kalmıştım ama kazandık arkadaşlar. Uuu, bölümü tamamladım. Ve uy, bir sürü geldi. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Bakın burada. Bakın aşağı ineyim mi? O Barley değil. Bakın Barley'in altına bakın. Aa, Frank arkadaşlar bakın. Şimdi Frank'le oynuyoruz arkadaşlar. Boss'u öldürmeye çalışacağız. Bu boss kaç oldu? Çılgın oldu değil mi arkadaşlar? Usta olmuş arkadaşlar. 6 8 bir 0 zıplamadı. Vazgeçti.
Şu an 99 canı var. Bayağı vurmamız lazım. Frank bildiğiniz gibi çok vuruyor arkadaşlar. 8 bit 8 bit 8 bit değilmiş. 2 bitmiş. 2 bit 8 bite sekmiş. Bu nasıl bir şey? Bom. Boss'a çok vurdum arkadaşlar. Çok vurmayla devam ediyorum. Bum. Bum. Hayır. Hayır. Ezme beni. Geliyordu arkadaşlar. Frank. Bom. Bom. Allah kaç. Bum. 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 Hadi. Boss'u parçalıyor. O kadar vurdu ki arkadaşlar. Boss ölüyordu az kalsın. Şu an boss'a bayağı vurduk arkadaşlar. Canı çok azaldı. Dondurdum biraz. Ama çok çok az saniye donuyor arkadaşlar. Hayır. Yıkma boss onları, yıkma. Şu an sadece 8 2 bit kaldı ve şimdi 8 bit arkadaşlar. Ama ismi 2 bit. Nasıl bir şeydir arkadaşlar? Arkadaşlar ben de doğdum şimdi arkadaşlar. Ve taramaya devam et. Alt taramıyor ve kafasına vurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Allah kaç kaç kaç. Bum bum bum. Ya bir tane vuramadım. Ultim doldu ya. Bum. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Boss hayır. Hayır boss. Hayır boss. Hayır boss. Olamaz. Olamaz boss. Arkadaşlar galiba kaybediyoruz. Hayır boss yapma. Boss'a dönüyor arkadaşlar. Boss sanki bir insan gibi. Ama o insan değil. O bir boss. Arkadaşlar. Şimdi vurmaya devam ediyoruz. Allah boss öfkelendi arkadaşlar. Aa, yanlış yere vurdum arkadaşlar. Vur. Vur. Aa, takıldım. Aa, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 arkadaşlar. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Olamaz. Kaybettik arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Şimdi maçımızı başlatalım arkadaşlar. Ve 10 kişi olduk. Şimdi maçımız başladı arkadaşlar. Kutuları kırıyoruz. Bum bum. Ve kırdık arkadaşlar. Aldık enerjimizi. Sonra şuradaki enerjiyi alalım. 1, 2, 3, 4, 5. Frank bildiğiniz gibi bir kutuyu 5 vuruşta alıyor. Oo, ne kadar kutu var burada. Hayır, hayır, hayır Spike, hayır. Hayır Spike dedim. İsmi Spike. Spike. İsmi Spike ama Spike değil. Nasıl bir şey arkadaşlar. Tekrar oyna dedim arkadaşlar.
Çünkü burada görevim var. Bir maç kazanmam lazım. Yani ilk 4'te kalalım. Onda saklanarak oynayacağım arkadaşlar. İlk 4'ü beklersek saldırmaya başlayabiliriz arkadaşlar. İlk 4'ü beklememiz lazım. İlk 4. Evet. Dışarı çıktım. Ama birisi gelirse ona bam yapacağım arkadaşlar. Bam. Ama böyle yerim belli ediyorum, ondan vurmayacağım. Ama birisinin gelsin bak. Mesela şurada Nita var. Nita mı? Nita ışınlanmış. Hileci Nita ışınlanmış. Hileci Nita. Aha. Hileci Nita buraya ışınlanmış. Hileci Nita. Allah. Hayır, ayı geliyor. Kaç ayı. Uy, ayıcık. Ayıcık bombo. Hayır. Ay, beni niye çekiyorsun ya? Hayır, kalkan yaptı, kalkan. Kalkan bir işe yaramaz. Hayır, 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 ilk dörtte kalmam lazım. Olamaz, kaybettim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi son maçımızı yapalım. Onu da hangi karakterle yapalım arkadaşlar? Önce şöyle seçelim. Onu da Shelly ile yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Shelly'nin iki aksesuarı da var. Ben ileri gitme aksesuarı seçiyorum. Uzak atışı seçmiyorum arkadaşlar. Burada o çok iyi çünkü. O aksesuar. Ve maçı başladık. Burada Jackie var. Jackie, Jackie, Jackie. Bam bam bam. Bullshit. Yeah, işte budur. Hadi bana at, bana bana. Bana bana bana. Bam. Dın dın dın. Dın dın. <laughs> Ve gol attık arkadaşlar. Cuf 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 cuf. Bam. Asidi kuka. Asidi kuka. Asidi kuka. Dındır. Arkadaşlar bu maçımız da çok çabucak bitti arkadaşlar ve yıldız oyuncu oldu. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.